Ne haber işte, arkamda kalın birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Quicksand oyunundayız. Ve bugün gene bataklığın içine batıp çıkacağız. Arkadaşlar bundan daha önce bir kere çekmiştik. Oyunda bataklıklara girip çıkıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bu oyunun resmi oyunu geldi diyebiliriz. Bugün resmi oyunu oynamaya çalışacağız Panda ile birlikte. Ve birbirinden çıkın bataklıklara gireceğiz. Köyde orada burada bataklıklara yaklaşmayın arkadaşlar. Bu elementlerin ne kadar tehlikeli olduğunu size göstermeye çalışacağız. Başlıyoruz Panda ile birlikte. Panda hala ses vermiyor. Dostum selamünaleyküm. Herkese iyi bayramlar dostum. Herkese iyi bayramlar diyoruz. Mor denen bir yerden gidiyoruz arkadaşlar. Oyunu Türkçe çevirelim hızlı bir şekilde. Turkish dediğimizde çukurmuş mor. Çukura girmeye hazır mısın? İlk buradan başlıyoruz abi. Allah çukur. Abi ne oluyor? Dostum çukura girersen çıkamazsın. Space tuşuyla bizi yukarı doğru çıkarabiliyor arkadaşlar. Space'e asılıp çıkacağız. Oh bu var ya ilk seviyede he. Arkadaşlar bu çok zordu ama ilk seviyede söyleyeyim. Suya giriyoruz, yıkanıyoruz, bıcı bıcı olduk, tertemiz olduk. Bıcı bıcı yaptık, tertemiz olduk. Allah! Dostum dostum yardım. Allah çocuk gidiyor abi. Bir tek şapkası kaldı ve rahmetli oldu kendisi. Çukurun içinde yok oldu gitti. Niye girdin çukura? Mire ne demek? Mire de bataklık demek galiba arkadaşlar. İkinci bu. İkinci element bu. Hazır mısın? Gel gir. Allah bu da kum gibi bir şey bu panda. Sarı renkli bir kuma dönüşüyoruz. Dostum dostum dağıtma dostum. Nereden buluyorsun bu oyunları? <laughs> Araba bir bulur. Üstüm sapsarı oldu. Geri suyun içine girip bıcı bıcı yapıyoruz. Daha birazdan lavın mavın içine gireceğiz ve en zor şeylere gireceğiz arkadaşlar. Slime. Abi bir ara ne kadar slime modaydı. Panda hatırlıyor musun? Dostum herkes slime yapıyordu dostum. Pandayı tutup fırlatacağım kaptan. Aa slime'ın içine attım seni. Dostum bıcık bıcık. Slime'ın içine atlıyor papi. O aa çok kötü bu. Çok kötü bu. Çok kötü bu. Arkadaşlar bir aralar ne kadar çok modaydı. Herkes slime'larını falan böyle yapıyordu. Slime videoları falan çekiyordu. Biz de şimdi slime içine girdik ve hakkın rahmetine kavuştuk gördüğünüz üzere. Ekran yeşil yeşil oluyor. Ne oluyor abi? Artık ben slime adam mı oldum yoksa? Dostum sen slime adam, ben slime panda. Dostum neredesin? Vıcık vıcık sesler göremiyorum şu anda. Çok kötü şeyler oldu. Sıfırla diyoruz ve resetliyoruz. Burada çıkamadım. Slime bizi yuttu. İlk defa slime bizi yutabildi arkadaşlar. Space asılmamız gerekiyor dediğim gibi. Jöle diyor. Vay saçımıza sürdüğümüz jöle mi bu? Dostum gir dostum. Harbiden saçımızı sürdüğümüz jöle elementinin içindeyiz şu anda. Şaka gibi ama Space'e asılan papi ben çıktım. Çıktı çıkamadım. Çıkamadım. Tekrardan battık. Iy, jöle var ya saçımı ben küçükken sürerdim çok fazla arkadaşlar ama bir saç için zararlı. Yıkanmaya gidiyoruz hemen. Dostum jöleleri döke döke gitti. Üstümden jöleler döküyor. Oh bıcı bıcı yaparım. <laughs> Yerlere bakın pembe. Arkadaşlar Jungle Quicksand'lı bu ne? Orman bataklığıymış bu. Ormanın derinliklerinden getirmişler bu bataklığı. Deniyoruz. Çok hızlı yutuyor. Çok hızlı yuttu beni. Yuttu beni abi. Abi yüzüm gitti abi. Gelsene panda. Dostum ben ona girmesem olur mu?
Çılgın panda bak, Quicksand'e girdim. Lavların içine giriyoruz, gel. Gel gel lavların içine. Quicksand'de. Oo! Hayır, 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 yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Çok sıcak, çok sıcak. Dostum çık çık dostum. Çok sıcak. Oy! Abi buraya bir daha girmeyelim panda. Çık çık çık. Lavların içine bir daha girme. Aha bal. Abi üstümüzden lavların şeyi akıyor. Balın içine giriyorum. Balı çok severim ben. Balın içindeyiz. Ayıyı getirsek buraya var ya, ayı bayram eder. Döne döne gidiyor bende. Dostum bal ye dostum, nam nam. <laughs> Bal ye de bal havuzuna girdik. Çok fena. Bu da bir yapışkan bir element tabii ki balda arkadaşlar. Panda çıkamadım hemen space'e asıla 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 çıkıyor muyum? Çıkmayı başaracak mıyım? Başardım evet. Şimdi bu ne? Islak beton sanırım bu. Oo, bu direkt bizi yutar ve arkadaşlar donarız burada bence. Gene de ben iyi çıkabildim. Burada direkt donum kalabiliriz söyleyeyim. Islak betonmuş bakın. Dostum doğruymuş. Arkadaşlar videoyu burada beğenmeyi unutmayalım. Güzel bir like atalım. Bakın videonun içerisinde bir güzel bir beğeni, çünkü beğenmiyorlar. Yoğun quicksand, yoğun bataklık. Oo, yuttu, direkt yuttu. Çok yoğun bu. Bu çok yoğunmuş. Dostum ben dönüyorum. Beni direkt yuttu. Bakın arkadaşlar şu anda gittik yani. Bataklığın içine gittik. Yani böyle elementlere çok dikkatli yaklaşın arkadaşlar. Bakın bu kadar güçlü. Oy, buradan gidemedim, buradan gidiyorum. Daha sol tarafta öyle elementler var ki şaşıracaksınız yani. Bayağı zor şeyler var. Çatlak çamurdu bu ne? Aha. Çamur çatlamış mesela. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Üstüne basarım diye bakın bir anda yutuyor. Bacağımın içine kadar girdim ya. Abi ne kadar tehlikeli bunlar. Özellikle böyle bataklık köylerde çok oluyor ya. Ben bir kere basmıştım da. Bu ne abi? Bu ne diyor? İsmi lazım değil bir şey yazıyordu ama <laughs> anlamadım. Oo, bu var ya bataklığın kralı kralı. Dostum bu ne dostum? Pandanın kafa gitti, içeride kaldı çocuk. Dostum çıkart. Resetledi. O black ne demek? Bu bir nişastalı bir şeydi galiba. Aa, üstünde yürüyorum. Abi bu çok ilginç. O durunca çekiyor beni aşağıya. Yürüdüğünüzde bir şey olmuyor. Durunca çekiyor. Abi bu nasıl bir element? O black'i ben biliyorum. Nişastalı bir şeydi ama tam çıkaramadım arkadaşlar. Orman çamuruymuş. Ormanda çamur. Oy. Oy. Çamur banyosu. Ama çok derin. Asıl şeyler karşıda. Şimdi gidiyoruz. Asıl şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Talep edilmedi diyor. Bu ne? Özel sıvı. Burası ne? He, burada Robux'ta olan yerler galiba. Kesin Robux çıkaracak önümüze. Aynen 400 Robux verdi kardeşim ya. Bizden para almayın be kardeşim be. Yoğun dokuma diyor. Bu ne? Dokumalı bir şeymiş bu. Örümcek ağı gibi böyle. Spider-Man örümcek ağı atmış gibi. Üstümüze dokumalı bir şeyler oldu. Dostum desenler oldu. Aynen desenler oldu. Çok ilginç bir şeydi gerçekten. Islak çamur. Aa, ıslak çamur. Çok kötü çıktım hızlı bir şekilde hemen. Sabun diyor, sabuna gir. Arkadaşlar sabun çok tehlikeli. Sabun hemen yutuyor. Sabunda tertemiz olacağımı hayal etmiştim ama <laughs> sabunlandık. Dostum bu beni atmaya çalışıyor. Tamam gel, kurtardım seni. Kelimenin tam anlamıyla gibi bir şey yaz.
Kelimenin tam anlamıyla aşağı düşüyormuşuz. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, yani gene çılgın şeyler. Bakın burada daha çılgınları var demiştim. Bulamaç. O bir tuzak da az önceki. Bulamaç ne? Dostum bulamaç, ben dostum bunu çıkartacağım bir yerden ama. Ben bunu bilmiyorum ha, yeşil bir şey. Bilenler var mı arkadaşlar? Bulamaç ne böyle? Yeşil yeşil yutuyor, Hulk'a döndüm. Hulk smash oldum şu anda. Bu da değişik bir elementmiş ya. Bu oyunda gerçekten bütün elementleri terörist. Kar. Kar seven var mı? Ben bayılırım abi, direkt giy. Dostum ayaklarım dondu. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Bütün vücudum kar olabilir çünkü ben kara bayılırım. Bütün kafam da girsin. Oh. Oo, çık şimdi. Bu kadar yeterli. Dondum abi. Abi dondum abi. Dostum, sesin titriyor dostum. Dondum abi. Çıkart bizi buradan. Ah, ah, bu ne? Sıvı kapitone. Sıvı kapitone. Oo, bir direkt yuttu arkadaşlar. Direkt yuttu. Buradakiler çok fena. Çık çık çık. Space asılı. Space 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 space. Abi bu ne? Su kapitone mi? Abi çok değişikti bu. Hemen yıkanmaya gitmem lazım. Çünkü halim vaktim mahvoldu. Bütün şeylerin içine girip girip çıktım. Çılgınım ya. Oh, bıcı bıcı yaparım. Dostum bıcı bıcı yaparım. Bu neymiş panda? Seçme diyor. Bu neymiş panda? Kuru quicksand. Kuru bataklık diyor. İlk defa böyle. Bak bunun için atlayacağım. Bir şey olacak gibi hissediyorum. Atladım. Ha, bu çok hızlı çekmiyor. Dostum bu ne? Çok ağır bir şey bu. Space'te ağır çıkıyoruz ama hızlı bir şekilde dibe doğru yutmadı bizi arkadaşlar. Space. Haydi papi, çıktım. Oh. Seçme diyor. Bu ne? Bak bundan tırsabilirim. Yok. Kum ya bu. Şey bu, kumsaldaki kum arkadaşlar. Kürek de koymuş galiba. Kürekle de eşebilirsin diye mi diyor? Anlamadım yani. Kürekle eşmeme gerek yok. Zaten bu beni dibin içine çekiyor direkt. Çık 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 çık. Çık çık, geliyorum. Oh, yine gelemedik. Gene girdik bunun içine. Çıkamıyoruz. Harika, çıktım. Bu neymiş? Hedef. Kömüre benziyor bu var ya. Kömür zift gibi bir şey bu. Oo, bunun içine girsek var ya hayatta çıkamayız. Söyleyeyim arkadaşlar yani. Bu oyunda böyle space'e asılarak çıkıyoruz ama buna bak, böyle space'e basılarak çıkarsın. Gerçek hayatta çıkamazsın ama söyleyeyim. Dostum gerçek hayatta var ya dostum, git direkt gidersin. Aynen ya, direkt gidersin söyleyeyim. Hemen giderim gene. Ne yapıyoruz? Bıcı bıcı yaparım. <laughs> Kil. Genelde kil maskesi yapılıyor böyle. Vücudumuza, yüzümüze iyi geliyor falan diyorlardı. Böyle bir şeyler vardı. Bakım için. Çok güzel yuttu bize. Bütün vücudumuza bakım yaptık. 10 numara bir bakım oldu doğrusu. Dostum bu da çılgın bir şey. Bu da çılgın bir şey. Çok mantıklı bir şey değilmiş. Çıkıyorum hemen. Çıkamadım.
Hadi papi yaparsın papi. Yaparsın be. Çamur bu, düz çamur. Burada çok masum kalmış bu. Direkt çamur. Bakın batmıyorduk arkadaşlar. Çünkü bu çok derin değil galiba. Böyle çamurun içerisinde yürüyorsunuz burada. Ördeğin ne işi var abi burada? Ördek kardeş senin burada ne işin var? Çamurda ördek espri yaptı herhalde oyunun yapımcısı. Dostum güzel oyun yapmamış mı? Güzel oyun yapmış, bayıldım. Üstüne çıkmaya çalışıyorum ben de. Dostum niye kafamı basıyorsun? Ölerim dostum, ölürüm. <laughs> Ölerim diyor. Gel gel. Elimiz yüzümüz mahvoldu. Benim kafamda kar mı kaldı? Ne kaldı ben anlamadım ya. Gir abi. Abi o kadar pisim ki. Allah üstümde bunlarla yaşayamam. Bıcı bıcı yaparım. Ah gitti. Şimdi oyunda gizemli yerler de varmış galiba. Onlar da bakacağız arkadaşlar. Şurada bir kapı gibi bir şey var. İlk bölümde burada bir şeye gidiliyordu. Benny West oyuna katıldı diyor. Şelalenin üstüne çıkalım. Bakın burada bir delik var. Abi tek ben mi görüyorum bu deliği? Hayır, taşmış. Delik değilmiş, aşağı iniyoruz. Karşı tarafa gideceğim. Obi yapma yeri var. Dostum koş, geliyorum. Hadi gel. Dıp. Dropper'dan gidiyoruz. Bıp. Karşı tarafta bir obi parkuru gibi bir yer hazırlamış adam bize. Bakalım orada ne var. Çok sallanıyor. Onların üstünden de gitmek zor olabilir. Burada da yine yerde bataklık var. Düşersek çekecek bizi arkadaşlar. Ama papi. Yürü be papi. Yürü be papi. Çok mu rahat geçtim? Çok mu easy oldu? Çok mu kolay oldu bu bölüm? Ve geçtik. Bakalım ne var arkadaşlar? Ödül verdi bize sağdan. Hiçbir şey çıkmadı ama. Sen parkuru geçtin, ödülünü aldım. Yukarı doğru gidiyorum. Değişik bir yere çıktım galiba. Oo, değişik bir yere çıktık. Burada gene bataklık var. Batalım bakalım. Batıyor. Batıyor, batıyor, batıyor. Batıyor, anne çık. Anne çık, anne çık, anne çık. Oy, adam her yere bataklık koymuş. Buraya çok düzgün şey yapmamak lazım. Dümdüz atlamamak lazım. Çok çılgın bir yere doğru gidiyorum. Bir delik daha gördüm şurada. Bakın arkadaşlar, bir delik daha var. Aha, bir yere gidiyor ha burası. Aa, gökyüzü var orada. Bir yere varacağız. Bakalım nereye varıyoruz. Adam oyunu çok güzel yapmış ve gizemli yerler koymasını da seviyorum ben böyle ya oyunlarda. Nereye çıktık abi? Ana tepeye çıktık. Buraya gelip aşağı izleyebiliyorsunuz oynayanları falan. Manzara. Manzara, aşağı atla direkt. Dostum gel gel dostum, diğer yerde var. Diğer yere geliyorum. Özel sıvının içine atlatmıyor bizi oraya. Hep Robux'lu, hep Robux'lu. Tekrardan aynı yere gidip bu sefer sağa doğru gideceğiz arkadaşlar. Çok sallanıyor, çok sallanıyor. Ve böyle. Şimdi öbür tarafa doğru gidelim. Vay, orada bir yer daha var. Bakalım burada bizim için ne yapmış oyunun yapımcısı. Gizemli bir şey mi var, bilmem ne mi var. VIP diyor, 199 Robux. Selamun aleyküm abi. Aç abi. Abi. Poop Doll var arkadaşlar 75 Robux'a. Burada oyuncaklar falan var burada büyük ihtimalle. Poop Doll 400 Robux falan. Bizim paramız hiçbir şey etmiyor. VIP de etmez. Robux'um yok. İlk daha Robux'um yok bak söyleyeyim. Bu sefer Robux'suz girdik oyuna. Reset diyeceğiz arkadaşlar. Şelalenin tepesine çıkalım bir de. Burada bir su var ve suyun tepesine de tırmananları gördüm. Orada bir şey var. Hemen oraya bakmam lazım. Buradan çıkamayacağız. Öbür taraftan çıkalım.
Evet, tepeye doğru çıkalım. Çıkabilirsek inşallah. Oha abi, ben dedim size buradan bir yere gidiliyor diye. Bakalım bizi nereye vardıracak. Dostum ne var dostum? Taşlardan geçiyorum şu anda. Alan sıfırlamadan önceki süre. O geri sayım var. O orada bir şey var. Sen etkinlik bölgesini keşfettin diyor. Bu ne? Abi burada kum var. Ve burada birisi. Kız ne yapıyorsun burada? Kumu eşeliyor bu. Kürek geldi. Aha. Ne yapacağız abi böyle? Aşağıya kadar iniyorum. Aa, kazı oyununu yapmış buraya. O arkadaşlar harbiden gidiyorum. Hadi seri seri inelim bakalım nereye varacağız. Aşağıda bir de element çıkıyormuş bataklıkta. Bir iniyormuşuz, yutuyormuş bizi var ya, harbiden tırsarım bak. Ne oldu? Durdu arkadaşlar, şu an eşilmiyor. Yan taraf eşiliyor. Aşağısı eşilmiyor şu anda. Yan taraflara mı gideceğim? Ne yapacağız abi? Dostum sen neredesin bakayım? Ben neredeyim şu an biliyor musun? Deliğin içinde kaldım burada. Yan tarafa doğru gidiyorum şu anda. Herhalde dibe doğru gidilmemize izin vermiyor. Yan tarafta bir şey bulacağız şu anda. Öyle bir şey olacak galiba. Yani öyle bir şey gibi düşünüyorum ama. Gidiyorum ben abi. Kafamda aha görünüyor her yer. Bir dakika. Arkadaşlar her yer görünüyor. Hiçbir şey yok burada. Bakın bomboş. Her yere eşitliyor. Böyle bir etkinlik gibi bir şey herhalde. Herhalde her oyuncu buraya gelip yarışma yaptırıyor burada. Ve bir şey yokmuş. Resetliyoruz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım da beğenmişsinizdir. Bataklığa Batış oyunuydu. Çok güzel bir oyun ya. Bu oyunun yapımcısı bu oyunu ardı ardına yayınlıyor sonra kaldırıyor. Yayınlıyor sonra kaldırıyor. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Bundan bir tane daha oynamıştık. Bu orijinali sanırım arkadaşlar. Burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.